Evet arkadaşlar, bugün ben size origami kolay kedi yapımını göstereceğim. İlk adım, kağıdı üçgen olarak katlıyoruz. Kağıdımızı açıp öbür tarafından da üçgen şekilde katlıyoruz. Sonra kare taraflardan katlıyoruz. Ve öbür taraftan. Evet, şimdi bu taraflardan bu şekilde katlıyoruz. Evet. Sonra bunu daha da küçültüyoruz. Evet. Ondan sonra kağıdımızı bu şekilde katlıyoruz. Evet, ondan sonra buradan katlıyoruz bu şekilde. Evet. Ondan sonra açıyoruz. Ve şu şekilde katlıyoruz. Ops. Tekrar üçgen katladıktan sonra bu kısmı alıp bir de şuradaki kısımları alıp o tarafa çekiyoruz bu şekilde.
Evet. Şu an, şu anki sonuç böyle. Sonra bu tarafla da yapıyoruz aynısını. Evet. Şuradan şöyle atıyoruz, açıyoruz şunu. Ve sonra kalan kısmını bu şekilde bastırıyoruz. Sonra bu çizgilerden açıp katlıyoruz. Bu şekilde. Birincisini katladım. Sonra ikincisini katlıyoruz. Sonra kapatıyoruz.
Ana geleceğim.
Sonra burada iz yoksa tek burayı alıp ortadaki çizgiye getiriyoruz. Evet, sonra öbür yanı da aynı şekilde yapıyoruz. Sonra yine aynı şekilde katlıyoruz buraları da. Şu kısımlardan katlıyoruz. Çizgi kısımlarından katlayıp yine aynı şekilde yapıyoruz.
Ne yaptın oğlum?
Buraya yaptığımız gibi tabii ki de.
Hallettin mi? Oh, çok iyi. Çok maşallah.
Evet.
İyi güzel çıkmışsın buraya yavrum.
Evet. Şunları da şöyle koyalım.
Çok mu kötü? Bitsin mi ister bitsin.
Evet. Ondan sonra
Bir var çarşamba çarşamba iki hafta var. Yetişmiyor ki. Bir de var
bunu böyle açıyoruz.
Sen nasıl yetişebilir ya sen?
Ve böyle yan katlıyoruz. Evet. Şu an kedimizin altını oluşturduk.
Artık zeka oldum ben de.
Niye anneanne ev scan ettirmedin?
Şimdi buraları
Artık şey üçüncü kapanmış.
Nasıl yaptırdın?
açıyoruz.
Yanmıyor musun yanmıyor musun?
Şu şekilde
Hayır, onu scan ettirseydin.
Onu ettim işte.
Ha, mail
açıyoruz.
Ha, iyi, iyi, tamam. E, onu
İlerletiyoruz daha doğrusu. Kedinin kulakları nereye olacak, olacaksa oraya kadar çekebilirsiniz.
Sonra tekrar ben
Yok be.
Evet. Şimdi öbür kulağı yapın. Evet. Kediniz bu şekilde olacak.
Yetişte olmaya karar verdim bugün.
Sonra kedinin çenesini halledeceğiz. İlk önce bu kadar açıp sonra tam olarak şuraya kadar getireceğiz. Şuradaki üçgen çizgilere kadar. Evet, ondan sonra şuradan şuradaki çizgiyi katlıyoruz. Şu şekilde. Sonra şuradaki minik çizgiden katlıyoruz bu şekilde. Ve bunu buraya getiriyoruz. O çizginin sonuna getiriyoruz. Evet. Sonra kedimize bu şekilde çenesini oluşturuyoruz. Şu kedimizin burnu olacak. Burnu böyle kıvıracaksınız. En fazla maksimum bu kadar kıvırın. Yoksa burun, çok küçük bir burnu olmasına sahip olmasını istemezsiniz. Evet, ondan sonra ters çeviriyorsunuz. Kulakları istediğiniz desene verebilirsiniz. Verdikten sonra bu kısmı buraya kadar getirin ve onun yarısına kadar katlayın. Sonra bu şekilde şuraya kadar getirin şuradaki çizgiyi ve tekrarlayın bunu. Hop. Evet, sonra bu şekilde iki çizgiden de alarak şöyle bir şey yapacağız, yapıyorsunuz. Evet. Bu, bunu böyle yapacaksınız. Sonra kedimiz hazır olmak üzere. Buraya katlayacağız. Evet, sonra buradaki burnu bu aşağıya iteceğiz. Ve en sonunda bunu açacağız ve böyle katlayacağız. Sonra ekstra detaylar yapacağız bu şekilde.
Evet, kulakları da detay yapabilirsiniz ama bence gerek yok. Evet. Buralar sivri olmasın. Burnumuzu düzeltelim. Tarafları da. Evet, şimdi kedimizin kulaklarının içi. İçinde sıra. Kedimizin kulaklarını bu şekilde kıvırıyoruz. Sonra içlerini açıyoruz ve bastırıyoruz. İlk etaplarda yaptığımız gibi. Evet. Sonra onu hafiften bu şekilde getirip tekrar bastırıyoruz. Evet. Şurası açık kalmış. Ondan sonra kedimizi hafif böyle yapıyoruz kulaklarını. İsterseniz arkadan da yapabilirsiniz bu şekilde. Sonra arkadan bunu yapacaksınız. Sonra bu bölmeyi açacağız. Bu da kedimizin çenesinin geri kalanı olacak. Evet, açalım. Burayı açalım. Evet. En sonunda burayı kedi papyona dönüştürebilirsiniz isterseniz. Ben papyonu dönüştürmek istedim. Eğer papyonu dönüştürmek isterseniz beni izleyebilirsiniz. Evet. Tekrar yine aynı şey yapıyoruz papyonumuza da. Evet. Buralardan kıvırıyoruz. Evet. Buralardan da. Evet. Ve buradan bastırın. Evet. Kedimiz hazır.
Kedime salı şu an. Bu videoyu burada bitir, bitiyor arkadaşlar. İsterseniz abone olabilir, yorum yazabilir ve like atabilirsiniz. Sizin için. Solda ve sağda video var. Bir de altta, altta video var. Sizi seviyorum. Görüşürüz.